İzmir'e dair T V'den Antik Dünyanın Sırları programından herkese merhabalar. Bu bölümde çok değerli bir konuğum var. Kendisi Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Güzel Sanatlar Eğitimi bölümünden doktor öğretim üyesi sevgili Ahmet Aytaç'la beraberiz. Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim.
Bu bölümümüzde Türk sanatı ve Türk mitolojisi üzerine çok değerli bir söyleşi yapacağız. Kendisine o yüzden önemli konuk etmek istedim. Kendisi de bizi kırmayıp teşrif ettiler. Hocam, sanat nedir? Hemen böyle bir girizgahla başlamak istiyorum ve sanat denilince, Türk sanatı dediğimiz zaman ne anlamalıyız ve sanatın kendine has bir dili var mıdır diyerek konuya başlayalım.
Var mıdır? Evet. Şimdi tabii ben öncelikle nazik davetiniz için size teşekkür ediyorum ve ekibinize. Ee, tabii ben bir akademisyenim. Yani dolayısıyla e, akademik görüşlerim de e, hatta bunun dışında dünya ve ahiretle ilgili düşüncelerim de elbette ki akademik bir vakara e, yakışır şekilde olmak zorundadır. Dolayısıyla e, ağzımızdan çıkan kelamların e, şövenist yaklaşımlardan ziyade bilimsel ve sanatsal gerçekliklerle örtüşmesi e, gerekmek zorunda. Yani e, irfandan nasipsiz kalmış bir bilgi hafızı olmayı pek istemeyiz. Şimdi tabii e, bizim tüm kelamlarımızın kaynağı e, bilimsel gerçekliğe dayalı olmak kaydıyla e, asıl kaynağımız Necip milletimizin kendisidir. Öncelikle bunu ifade etmek istiyorum. Yani gerek gündelik hayat yolumuzda gerek akademik e, gidiş yolumuzda e, bizim çizgimizi belirleyen şey yaşadığımız vatan ve bağrından çıktığımız Türk milleti olmak zorunda. Hani niye söylüyorum? E, üç yüz sene öncesine giderseniz Amerikalı diye birini bulamazsınız. İşte iki bin sene öncesine giderseniz Alman, Fransız bulamazsınız. Ama beş bin, on bin, on beş bin yıl öncesine giderseniz e, Türk bulursunuz. E, ve e, Türkçe tabii ki dünya dilleri arasında e, en fazla geniş alana yayılmış bir dil olarak bir kere dikkatimizi çekiyor ki bunu ben söylemiyorum. Radloff bir dil uzmanı, onun e, tabiri bu. Dolayısıyla Türkler dünya üzerine en çok yayılmış millettir e, dersek sanırım yanılmış olmayız. Tabii bu bağlamda e, kadim kültürümüzün, kadim Türk kültürünün e, bütün kökenlerini de göz önüne getirerek sanat nedir sorusuna bir e, cevap ararsak, sanat denilince ne anlamalıyız sorusunu cevaplamaya kalkarsak şöyle söyleyebiliriz. Yani sanatın bugüne kadar e, binlerce tanımı yapıldı, yapılmaya da devam ediyor. E, Ama tabii en basit, en yalın e, ifadeyle sanat bir duygunun, bir düşüncenin, bir güzelliğin dışa vurumunun e, ya da dışa vurumunda, anlatımında kullanılan yöntemlerin tümüdür. Yani en e, yalın ifadeyle sanatı böyle tanımlayabiliriz.
Hı hı.
E, tabii hayatımızdan sanatın çıktığını bir düşünün. Yani insanın hayatında sanatın olmadığı bir dönem düşünün. Tabii e, duygularımızdan hemen uzaklaşırız. Kendimizi ifade etmekte, anlatmakta, e, çevremizi anlatmakta zorlanırız.
Hı hı.
E, dolayısıyla sanat e, hayatı anlamlandırmamızı sağlayan şey aslında. Hayatı ifade etmemizi sağlayan şey. Yani ne zaman ki içimizdeki bir boşluğu sanatla doldursak hemen oradan bir üretkenlik e, böyle yeşermeye başlar.
Hı hı.
E, yeniden var olduğumuzu hissetmeye başlarız. E, tabii e, yani ruhun bedene tutunamadığı durumlarda hep devreye sanat girer e, diye düşünebiliriz. E, tabii sanat evrenseldir derler.
Hı hı.
Yani doğrudur, sanat evrenseldir ama tabii sanat e, bana sorarsanız e, evrensel olmadan önce millidir.
Hı hı.
Sanat evrensel boyuta gitmeden önce milli olmak zorundadır. Çünkü sanat toplumun e, öz değerlerinden, e, sanat yaşadığı için içerisinde bulunduğu toplumun, milletin kendi öz kodlarından, öz değerlerinden doğar ve gelişir.
Hı hı.
Onun içindir ki sanat hiçbir şekilde toplum dışında, insanlık dışından ayrı bir yere konumlandırılamaz. Kant, Kant'a baktığınızda diyor ki sanatın kendi dışında hiçbir amacı yoktur diyor. Yani Hegel sanattaki güzellik doğadaki güzellikten üstündür diyor.
Hı hı.
Filozofların böyle farklı yaklaşım biçimleri var. Yani çağdaş sanat eğitimine dünyaya baktığınızda da mesela Amerika'da yanlış bilmiyorsam ister sosyal bilimlerde, ister fen bilimlerinde, ister mekanik bilimlerde lisans düzeyinde eğitim alın.
Hı hı.
İki sanat dalında amatör düzeyde, iki farklı sanat dalında, iki farklı sanat disiplininde amatör düzeyde eğer bir performans sergileyemiyorsanız size o üniversite diplomasını vermiyorlar.
Hı hı.
Yani bu çok enteresan bir yaklaşım. Dolayısıyla sanatın hani bu kadar çok e, geniş bir yelpazesi var. Ama hani Ahmet Hoca'ya göre sanat nedir e, diye bir soru sorarsanız onu da şöyle cevaplayabilirim.
Evet. Evet.
Üç kelimeyle çok basit.
Hı hı.
Sanat Allah'ı aramaktır.
Peki hocam, e, sanat nasıl Allah'ı aramaktır?
Şimdi tabii e, yeryüzünde E, teoloji bakımından baktığınızda ister e, kutsal dinler, ister pagan dinler, bütün inanç sistemlerini dahil ederek söylüyorum bunu.
Hı hı.
Bir mutlak yaratıcının var olduğuna inanıyorsanız, yani ateizm noktasının dışında bir yaratıcının varlığına inanıyorsanız, ki bunu pagan dinleri de dahil ederek söylüyorum, o zaman şuna inanıyorsunuz: kainatı, dünyayı, kainatı, evreni yaratan bir tanrı var.
Hı hı. Hı hı.
Eğer bütün evreni ve kainatı yaratan bir tanrı var ise, o zaman her şeyin sahibi ve yaratıcısı tanrı denilen kişidir.
Evet.
Dolayısıyla aslında bütün sanatçıların icra ettikleri sanat dalındaki çabaları aldıkları eğitimin, imkanlarının, yeteneklerinin el verdiği ölçüde icra ettikleri sanatın en iyisini, en güzelini icra etmek.
Hı hı.
Yani bir ressam kötü bir natürmort yapmak istemez.
Hı hı.
En güzel natürmortu, yani en güzel manzara resmini yapmak ister.
Hı hı.
Bir heykeltıraş kiç, çirkin bir heykel yapmak istemez.
Evet.
En güzel heykeli, yaptığı heykel neyse onun en güzelini yapmak ister.
Hı hı. Evet.
E bir bestekar en güzel besteyi yapmak ister. Bir müzik yorumcusu söylediği şarkıyı, türküyü laf olsun diye söylemek istemez.
Hı hı.
E, aldığı şan eğitimi, müzik eğitimi, nota bilgisi, gırtlağının, e, kulağının imkanları dahilinde o türküyü, şarkıyı e, en güzel biçimde yorumlamak ister.
Tabii. Hı hı.
Yani sanatçı güzellik arayışındadır.
Evet.
Sanatçı güzelliğin peşindeki insandır. E, dünyadaki bütün güzellikleri de yaratan bir tanrı varsa, o zaman sanatçı bazen bilerek, bazen farkında olmadan, bazen farkında olarak aslında sanatçının arayışı güzellik.
Hı hı.
E bütün güzelliklerde zahiri olan güzellikleri de dahil ederek söylüyorum.
Güzel.
Bütün güzelliklerde Yaradan'da toplanıyorsa o zaman sanat Allah'ı aramaktır diyebiliriz.
Yaradan. Evet. Peki hocam, e, sanatın dili var mıdır? E, bir de diline değinelim. E, bu konuda sanatçımız ne dille yansıtmalı?
E tabii yani yani sanatın dili e, denilince tabii e, mantıksal bir resimden değil de e, hani bir olguyu e, metaforlar yoluyla, yani kendine e, nesne yapan e, aslında özel bir dilden e, bahsedilebilir.
Hı hı.
Yani aslında sanat görüneni yansıtmaz. E, sanat aslında insanın, sanatçının iç dünyasındaki görünmeyeni e, görünür e, kılar.
Hı hı.
Tabii e, yani e, buna Etnik anlamda milletlerin sanat algısı bağlamında baktığınız zaman bizde de böyledir.
Hı hı.
Yani yüzyıllarca biz tamgalarla birçok şeyi ifade etmeye çalışmışız. İşte bizim Türk kültüründe bu tamgalar çok önemli bir yer tutuyor. Yani günümüzdeki yazı düzeninin kullanımından önce bu tamgaların basit ama etkili bir iletişim metodu olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Şimdi tabii e, milattan önce sekizinci asırda bu e, Tian Shan dağlarının e, merkezinde kurulan e, Sakalardan başlayarak hani bilimin kabul ettiği tarihi bir vakaysa bu, e, hani Tuna Nehri'nden böyle e, Türkistan'ın içlerine kadar e, hakimiyet tesis etmiş.
Hı hı. Evet.
E, ve Yunanlıların e, kımız içer, e, emlaksız İskitler diye tanımladıkları e, bu İskitler tarihi bir vakaysa, e, yani Zeki Velidi Togan'ın e, Umumi Türk Tarihine Giriş e, adlı eserinde de e, hani olay böyle Sümerlere, Urartulara kadar filan da e, götürülüyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu bağlamda baktığınız zaman e, sanatın dilini biz e, Türk kültür tarihinin e, yani aşağı yukarı on beş bin yıllık geçmişinde e, bu dili görebiliyoruz tamgalar aracılığıyla.
Evet.
E, dolayısıyla e, yaşadığımız modern çağda artık bu e, özellikle e, animasyon e, ve grafik e, alanlarında da işte logo, logotype gibi hani böyle evrile evrile e, geliyor, günümüze doğru geliyor.
Hı hı. Evrilerek oraya geliyor. Hı hı.
Ama tabii tüm bunların hepsini inançlarla ve mitolojiyle de ilişkilendirmemek olmaz diye düşünüyorum.
Evet hocam. Peki mitoloji nedir? Ona da bir geçiş yapalım.
Yani mitoloji tabii efsaneler bilimi, çok basit bir anlatımla.
Hı hı.
Tabii milattan önce biliyorsunuz üç bin iki yüzlerde Sümerlerin çivi yazısını bulduğu ana kadar mitler kulaktan kulağa, anadan çocuğa, atadan çocuğa, kulaktan kulağa biraz da her seferinde şekil değiştirerek aktarılarak geliyordu. Ama yazının bulunmasından sonra artık efsaneler bilimi yazılı kaynaklara yansımaya başladı.
Hı hı.
Dolayısıyla mitolojik efsaneleri artık biz ilk başlarda yazıtlarda görmeye başlıyoruz.
Hı hı.
Çünkü sözlü aktarılan mitler yazının icadından sonraki dönemlerde artık yavaş yavaş yazıya dökülmeye ve günümüze kadar yine nesilden nesile aktarılarak gelmeye başladı.
Evet. Peki e, Türk mitolojisiyle e, dünya mitolojisinden ayıran özellikler nelerdir hocam?
Yani önce tabii Türk mitolojisine onu çok iyi anlamamız lazım.
Hı hı.
Hani on beş bin yıllık e, bir kültürel koddan bahsediyoruz.
Hı hı.
E, Net bir biçimde beş bin yıldır sanat, dünya üzerinde sanat icra eden, E, üç bin yıldır da tarım yapan e, bir milletten bahsediyoruz.
Hı hı.
Bunu niye söyledim? Sorunuza cevap vermeden önce buraya mutlaka bir temas etmemiz gerekiyor.
Evet.
Ee, Batılı kaynakların hepsindeki batılı kaynaklardan alıntı yapan bizdeki birçok akademisyen de bu hatayı yapıyor.
Hı hı.
Göçebe kültür, göçebe Türkler, işte nomad culture.
Evet.
Yani böyle bir e, yanlış bir algı var.
Hı hı.
Şimdi göçebenin e, mimarisi olmaz. Çünkü göçebe on beş gün buradadır, bir ay şuradadır, üç ay buradadır.
Hı hı. Evet.
E, göçebenin sanatı olmaz. E bizim on beş bin yıllık sanatımız, üç bin yıllık tarımımız var. Belirgin anlamda beş bin yıllık bir sanat geçmişimiz var.
Evet.
E, tabii hareketli bir toplumuz. Bozkır kültüründen geliyoruz. Yani e, ama tabii bizim millet olarak e, göç nedenlerimizi iki farklı sebebe bağlayabiliriz. Göçebe yaşam kültürü değildir bu.
Hı hı.
Bir, yaylak kışlak hayat tarzı. Türkistan coğrafyasında hayvancılığa dayalı bir ekonominiz varsa, yazın beslediğiniz binlerce e, hayvanlardan oluşan, koyundan, keçiden oluşan sürülerinize taze ot bulmak zorundaysanız, yaz aylarında yüksek platolara, dağların yüksek e, rakımlı tepelerine çıkmalısınız ki yeşil, taze ot bulabilirsiniz.
Evet. Hı hı. Evet.
Onun için e, yaz dönemlerinde yaylaya, kış dönemlerinde de yine kışlaklarına, köylerine, kasabalarına gelen bir yaşam tarzı ki bunu e, yani e, e, günümüzde de e, Silifke Mut'tan tutun, Akdeniz Havzası Toroslar üzerinden hani Ermeni'ye kadar, Konya'ya kadar getirebilirsiniz.
Hı hı.
Bu kültürü devam ettiren aileler var.
Hı hı.
Keza Aydın bölgesinde yine yazın yaylak hayat tarzı yüksek yerlere çıkan aileler hala var.
Evet. Hı hı.
Bunun adı yaylak kışlak hayat tarzı. Bu göçebe bir yaşam değildir.
Evet.
Birinci göç nedenimiz bu. Yaylak kışlak hayat tarzı. İkinci göç nedenimiz fetih.
Evet.
Yani yeryüzünde milletleşme döneminden sonra bütün milletlerin sürekli başka topraklara hakim olma anlayışı. E günümüzde de yok mu? İşte bakın Rusya Ukrayna istila ediyor. İşte ne bileyim Amerika ta oralardan geliyor, Irak'a giriyor, bilmem e, Suriye'ye giriyor filan.
Hı hı. Evet, doğru.
E, Türkler de tarih boyunca genişlemeye ve e, dünyanın birçok topraklarına hükmetmeye çalışmışlar. Fetih algısı, yani Orta Asya steplerinden, bozkırlarından çıkıp e, Avrupa içlerine işte e, Batı Hun İmparatoru Atilla ile işte Avarlar yine e, Kuzey Kafkaslardan gelip Balkan coğrafyasında filan.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla e, yani bizim bu tarihi uzun farklı coğrafyalarda geçen sürecimizde kendi kültürümüzün dışında birçok farklı kültürle de gittiğimiz topraklarda karşılaşıyoruz.
Evet.
E, tabii asimilasyon Türklerin ruhunda yok. E, bulundukları bölgelerdeki insanları inançlarıyla, yaşam tarzlarıyla, sosyokültürel hayatlarıyla olduğu gibi kabul ediyorlar.
Hı hı.
Yakıp yıkıp yok etme gibi bir algımız yok.
E, asimile etme gibi bir algımız yok. Hani düşünsenize en son altı yüz yıllık Osmanlı İmparatorluğu'nda bütün dinler, bütün farklı etnik kökenler kardeşçe barış içerisinde huzurla bir arada yaşıyorlar.
Evet.
Hani biraz emperyal bir algı bizde biraz da olsa yok.
Hı hı.
Dolayısıyla gittiğimiz yerdeki kültürleri de yok etmiyoruz. Ee, ama kendi kültürel kodlarımızı da bozmadan e, kültürel devamlılığımızı, milli kültürü sağlayarak beş bin yıldır devam ettirerek geliyoruz. Dolayısıyla e, bizim mitolojimiz, e, bu, e, bu kadar uzun açıklamadan sonra şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Bizim, bizim mitolojimiz tabii beş bin yıldır Türkistan bozkırlarından Avrupa içlerine kadar giden bizim mitolojim, bizim kültürel kodlarımız ve bizim mitolojimiz geniş bir coğrafyada zengin bir havuzun içerisinde birikiyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla yeryüzündeki yok olmuş Asurlar, Hititler, Frigler, İnkalar, Mayalar, Sümerler'e kadar ve mevcut yaşayan diğer farklı milletlerin kültürlerini ve mitolojilerini de dahil ederek söylüyorum.
Evet. Hı hı.
Herhalde Türk mitolojisi kadar geniş kapsamlı mitoloji çok azdır diyebiliriz.
Evet.
Dolayısıyla
Hı hı.
bizim mitolojimizin de böyle bir özelliği var.
Peki hocam kısa bir tanım yapacak olursak, evet çok geniş e, bir perspektiften bakmak gerekiyor ama e, sizin görüşleriniz ve değerli bilginizle kısa bir tanım yapacak olursak e, Türk mitolojisi kavramından ne anlamamız gerekiyor?
Estağfurullah. Yani tabii yani Türk mitolojisi demek mi doğru, Türk mitolojileri demek mi doğru? Bence bunu da bir altına net çizmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü e, Türk halklarının tarih boyunca inanmış oldukları mitolojik bütüne verilen bir isim e, Türk mitolojisi.
Hı hı.
Ama tabii eski efsaneler, Türk halklarının eski ortak e, inancı tengricilikten e, birçok ögeler taşıyor ve sosyokültürel e, temalarla dolu.
Hı hı.
Dolayısıyla e, Karahanlılar döneminde e, İslam'la e, Türklerin şereflenmesiyle beraber e, bunların bir kısmı azalıyor ama e, bu kodların bir kısmını biz İslam sonrasında da taşıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla Türk mitolojisi tabiri yerine bence Türk mitolojileri kavramını bir kere bizim kullanmamız gerekiyor. Çünkü hani İslam öncesine baktığımızda uzun ve ağırlıklı olarak kök tengri inancıyla gelmiş olsak da Uygurlar döneminde böyle hafif Maneizm etkileri, Budizm etkileri, kısmen Zerdüştlükle ilgili bir takım meseleler de dönüyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani bu yüzden Türk mitolojisi yani inançtaki farklı ögeleri de göz önünde bulundurarak Türk mitolojisi yerine Türk mitolojileri tabirini
Hı hı.
kullanmak daha doğru olur diye düşünüyorum. Yani Türk mitolojisi kavramı bu.
Hocam. Tam olarak. Ha.
Herhalde tam olarak ifade ettim.
Evet, tam olarak ifade ettiniz.
Evet. Tamam. Evet.
E, ağzınıza sağlık.
Yani bütün bu çerçevenin içerisinde Türk mitolojisini değerlendirmek doğru olur e, dememiz gerekiyor.
Hı hı. Evet, kesinlikle. Ee, evet. Ee, çok güzel tanımladınız. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi bu bölümümüzde e, bunları işledik. E, değerli hocamız bize e, hem kendi bakış açısından hem de e, tüm kapsamlı bir şekilde e, bize sanattan mitolojiye Türkleri anlattı.
Genel hatlarıyla.
E, genel hatlarıyla.
Yani aslında bir şey anlatmadık tabii programın süresi itibariyle.
<laughs> Süresi itibariyle evet.
E, ama hani genel hatlarıyla şöyle bakmamız gerekiyor.
E, hı hı.
Çok özür dilerim. Şöyle bakmamız gerekiyor.
Estağfurullah, buyurun. Hı hı.
Yani on beş bin yıllık Türk sanatını öyle bir kalıba veya bir süreye sığdıramayız.
Sığdıramayız, doğru söylüyorsun.
Ee, yani inanılmaz e, bir e, büyük havuzu dolduran Türk mitolojisini hani belli kalıpların içerisine oturtamayız.
Doğru.
Ee, özetle söylemek istediğim şey şu.
Hı hı.
Kendi kültürel kodlarından beslenmeden e, sanatla bilimde icra edemezsiniz. Onun için bizim kendi kültürel kodlarımızı mitolojik anlamda, e, tarihi anlamda, e, sanat bağlamında kendi kültürel kodlarımızı iyi öğrenmemiz ve iyi hazmetmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Sadece kendi kültürel kodlarımızın ne kadar geniş bir e, perspektifinin olduğunun altını çizebildik. Hani konuların içine girmek tabii her biri ayrı bir program konusu.
Evet. Hı hı. Her biri ayrı bir program konusudur. Ee, birinci bölümümüz iki bölüm olarak işleyeceğiz o yüzden programımızı e, değerli hocamızla birlikte. O yüzden şimdiki bölümümüzün sonuna geldik. Ee, bir diğer bölümde görüşmek üzere. Saygılar.